Herkese selam, ben Ediz. Bugün sizlerle beraber Forager'a devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm oldu hatırlamadım ama 4. bölümdü galiba. Bugün 4. bölümü çekeceğiz sanırsam da bu ne? Direkt başladık yani. Bu ne ya? Ha, tamam, direkt şu boğayı da indirdik. Hızlısından. Neyse, bu ne bu arada? Bu yere düşen et mi deri mi? Ha, et. Ha, o zaman ne yapalım? Şu bir tane kömürü bırakalım. Şu eti alalım, pişirelim yani. Ama kömürümüz yok. Evet. Şimdi hatırladım. Neyse bakarız. Ne diyecektim şimdi ben? Neyse, bugün bir hedefim yok fakat ne yapabiliriz? Bakıyorum da. Lan dur, geçemiyorum. Bakayım ne yapabiliriz? Bu tohum şeyi şimdilik yapılmaz. Ha, belki pazarları açabiliriz. Emin değilim. Bakayım, pazar alabiliriz. Neredeydi lan? Ne oldu? O ne yapıyorsun? Neyse. <coughs> Bilmiyorum. Pazarı yapabiliriz belki. Sonra benim iki tane beceri puanım var. Bu beceri puanlarını basayım. Basalım. Tamam. Şimdi ne yapabilirim? Taş ustalığı. Meşale falan açıyormuş. Gerek yok. Kayalar %40 daha fazla mineral verir. Çiftçilik gereksiz. Aslında bu abinin istediği şey görevi yapacaksak çiftçilik lazım ama ben şimdilik öyle bir amacım yok. Pazar fiyatlarını %15 düşürdü. Biz daha pazar yapmadık. Neyse. Aşçılık, balistik, balista açar. Yaylar 3 ok birden atar. Zanaatkarlık çekici açar. Çizmeyi açar. Pancar falan filan. Şimdi bu bankalar çok pahalı mıydı hatırlamıyorum ama. Simya kazanları açar. Abi öncelikle şunu bir açalım. Madenciliği bir açalım. Şimdi ne ya? Jeoloji. Tüm kayalar kömür bırakır. Aa bak, o olabilir aslında. Taş yer. Mineral mücevher. Ben bunu biliyorum. Bu çok gereksiz bir şey bak. Sanki güzel bir şeymiş gibi oluyor ama açınca dünyanın en gereksiz şeyi. Bu jeolojiyi belki açabiliriz. Neyse bakarım. Şimdi ne yapalım? O zaman neler var şimdi? 350 var. 960, 320. Bunlardan birini açabilir. 270 bak, bunu açarız. Bu açılır. Bu 270'liği bugün açarız büyük ihtimalle. O yüzden onun için bana kömür lazım. Abi dur, şu jeolojiyi açalım ya. Jeoloji nerede? Hani tüm taşlar kömür bırakıyormuş ya. Önemli abi o.
Yani artık kömür sıkıntımız kalmayacak. Bu neymiş? Evcil hayvan. Ya bu da çok gereksiz bir şey. Onu da söyleyeyim şimdi. Kayaların mücevher bırakma ihtimali %10 artar. Kazarken nadide eşya bul. Tamam, okey. Şimdi bu kömürü aldık ya. Ama şu an bir şeyleri bırakmam lazım. Abi demir altın bırakalım, bu demiridir altınıdır. Ama o zaman da dur. Tamam. Şimdi geleceğim. Buradan balıkların hepsini pişireceğim. Buradan da etleri pişiremiyorum. Kömürüm yok. Tamam. Biraz kömür hemen <laughs> hızlısından bir kömür kasayım. Baksana bayağı kömür çıkıyor artık. Bir tanesinden 8 kömür çıkıyor. Bir kömür madeninden. Şu atlasın bir. Tamam, öldü hava. Tamam, şu altını şimdilik salıyorum. Hadi şunları da alalım. Şöyle hızlısından. Tamam, gereksiz. Abi seni... Bak yine tüm balıkların hepsini basıyorum. Hemen balıkların etlerin hepsini pişirelim. Tamam, şimdi envanterimde alan var, evet. Gideceğim şimdi biraz altın kasacağım. Altın kasacağım. Sonra bu altınları pişireceğim. Bu altınlarla para yapacağım. Yani bana şu anda bir 100 altın tam. Şu an bu kadar. Mesela bir altın külçesi için kaç altın lazım? 2. Bana 10 altın külçesi lazım en az. Şu an bende 19 altın külçesi varmış zaten. O zaman bir dakika. Altın kasmama hiç gerek yok. Şöyle 10 para temizinden yapalım. Bir dakika, ben bir tane daha şey yapabiliyor muyum? Ocak. Tuğla lazım. Tuğla yaparız abi. Ayıpsın. Dur şunu kullan. Abi, tuğla hemen max kaç tane oluyor ya? 21'miş, fazla. 15 tane tuğla. Yapalım. Şuraya bir tane daha ocak atalım ya. Ocak lazım oluyor çünkü. Şu altınları. Bir yandan da altın. Ya dur ya dur. Ben şu an bir salaklık ettim. Üretimi durdur. Yarım işle. 7 tane işle. Sen de bir 5 tane işle ya. Lan dur, max değil. 5 tane temizinden işle aynen.
Şu tamam. Aa dur, paramız olmadı. Niye olmadı lan? Aa 320 gerek. Dur lan, ben yanlış hesaplamışım. Neyse. Şimdi olacak büyük ihtimalle. Tüm altınlarımı harcadım çünkü. Allah. Abi bayağı balığım var. Biraz balık yiyebilirim. Hatta şu çiğ balığı da yiyeceğim. Çiğ balık. Nerede lan ha? Kullan. Çiğ çiğ gömelim. Heh. Tuğla bir tane eksik, şaka gibi, dur. Hemen bir tane tuğla bas. Hemen balık pişireyim biraz. Hızlısından. <clears throat> Ha, bayağı balık tutuyorum ya şu an. Hemen hızlısından bir balık sende, bir balık sende pişirdim ve şimdi nereye açayım? Burayı mı açayım, burayı mı açayım? Şu an bayağı farklı yerler açabiliyorum. 350'ye burası var. Buraya 280'e burası var. Abi şu 300, 270 bak bu değil. Bence bu iyi gibi ya bu. Açtım. Ve bayağı boş bir yer çıktı. Hadi bakalım. Bomboş bir yer. Sarmadı be. Neyse dur. Seni şöyle... Gerçi çok da odun harcamayayım yani. Odunumuz tam bol da. Zaten bir hatırlıyorsanız bir önceki şeyde. Ha, buna E basabiliyormuşum. Bastım. Yağma obeliski. Obeliski. Bitki ve ekin toplayarak fazladan XP kazan. Aynı anda sadece bir obeliskin. Ama bu nasıl isim? Neyse. Ya bunlar şeymiş. Bu taşlar obelisk oluyormuş. Buna E bastığımızda bize özellik veriyorlarmış. Herhalde. Öyle. Tamam. Neyse bu taşları kazalım. Taş lazım. Demirdir, kömürdür. Lazım şeyler. Bence bir yerde açabiliriz bu arada. Diye düşünüyorum. Bu arada bir kere daha bir level daha atlarsam mahzenleri açacağım. Mahzen dediği şey sandık gibi bir şey Minecraft'taki. Mahzenler çok önemli. Yani şimdi şuraya bir tane ocak atıyorum. Şöyle bir tane daha. Tamam, güzel. Seni alalım. Çantam nasıl tıka basa dolu? Ha, bunları boşuna mı yapmışız? O zaman bir dakika, 5 tane daha yapayım. Sonra bir tane daha şeyim olsun. Bir tane daha ocak atayım. Öyle boşa gitmesin.
Ya dur ya. Neyse 5 tane pişirir ya o. Ben de o sırada demir altın falan yapayım. Demir, altın. Aa, seviye 14. Tamam, şimdi şeyleri açacağım. Mahzenleri açacağım. Mahzenler çok önemli. Çünkü şu an depolamada inanılmaz bir sıkıntımız var. Baksana. Şimdi mahzenleri hemen bir açalım. Becerilerden. Mahzenler nerede? Bu mu? Bu. Tamam, mahzenleri açıyorum. Sonra kumar makinesi açıldı. Hadi bakalım. Bu kumar makinesi çok kötü bir şey ya. Aslında bayağı kazandırabiliyor ama çok da kaybettiriyor işte. Normal kumar. Bildiğimiz kumar. Mahzen için 3 tane çelik lazım. Çelik ne, dalga mı geçiyorsun ya? Of. Ben çeliği nereden bulacağım? Diyeceğim yaparım aslında. Ulan zor bir şey de değilmiş. Tamam, çelik. Hemen 2 tane altın külçesi. Abi çantam nasıl tıka basa dolu olabilir? Bir dakika ya. Abi 5 tuğla gerektiriyor. Ben 15 sandım. Çıkar çıkar. Hepsini çıkar ya. Aman. Tuğlayı ne yapacağım ya? Abi hemen dur. Aa, oğlum bu balıklar çok fazla geliyor lan. Bayağı balık tutuyoruz. Hemen balıkların yarısı buraya. Kalanı da buraya. Altınları aldım. Hemen pişin piş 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 piş. Hızlı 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 hızlı. Haydi. Hurry hurry. Tamam, hemen sana bir tane çelik pişirelim. Bana kaç çelik lazımdı? 2 çelik mi? 3 çelik. Oha. Çok lazımmış. Ama ben şimdi tuğlaları attım. Tuğla gerekti. Üf, çok. Şimdi ben şunun nereden yapıyorduk onu? Şu ekonomiden tarifi ekleyelim. Şu sağ üstte tarifimiz dursun. Şimdi bir çelik ama bana çok çelik lazım. Ha, maksimum altınımızı yapalım. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Maksimum değil ya da maksimum tuğla da yapalım. Ben şimdi kömür kasmam lazım şu an. Zaten her şeyden kömür çıkıyor. Abi niye, nasıl doldu alan?
Çantam nasıl tıka basa dolu olabilir ya? Çıkar çıkar ha. Kömür alamıyorum şaka gibi. Ne yapalım? Neyi çıkaralım? Neyi çıkaralım? Hiç çıkaracak bir şey de yok. Bir dakika ya, gel gel. Ne yapıyorduk? Hani burada bir şey vardı ya. Çöpe atmayalım onları. Buraya ekleyelim. Çiftçiliğe mi? Al. Hepsine ekle. Ekleyemiyorum. Abi portakal niye ekleyemiyorum lan? Portakal nereye? Yağmacılığa mı? Aynen, portakalı yağmacılığa ekleyelim. Tamam, başka ekleyecek bir şey yok. Tamam, iki tane alanım açıldı tertemizinden, gördün. Abicim biraz güzel hani. Yani Allah'ım zehir bu çocuk. <laughs> Yine her şeyden kendime pay çıkarma seviyesi. Balıkları pişirdim mi? Balıklar pişmiş, tamam. Şu an gördüğünüz gibi birinci bölümden bile çok daha eğlenceli yani şu anki hali. Şu an çok daha hızlı zaten oyun. O tuğlaları hemen alacağım. Bir yandan da para da lazım aslında ya. Emin de değilim. Bende kaç altın külçesi var? Abi ben kaç çelik yapayım? 2 çelik. O zaman bir dakika. Şöyle temizinden bir çelik sen, bir çelik de sen yap bakalım. Hızlısından haydi. Abi balık balık. Neyse balıklar siz durun ya. Ne yapayım ya. Şimdi iki tane daha çeliğim gelsin. Şuraya bir tane mahzen atacağım. Abi mahzenleri şuraya koyacağım. Yani sandıkları buraya koyacağım. Çünkü lazım. Şimdi bir tane burayı bir temizleyelim. Burayı temizliyorum. Temiz olsun ya bir. Düzenli olun. Şimdi şu dakika, acıkmışım. Balık yiyeyim biraz. Abi artık zenginlikten acıkınca bile balık yiyorum. Öyle bir şey. Mahzeni şöyle koydum. İlk mahzenimiz vatana, millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Buraya 3 tane envanter slotu geliyor. Bu niye buraya? Abi bak ben şu değerli taşları buraya koyacağım. Öyle bir düşüncem var. Değerli taşlar burada olsun. Aslında altını, demiri falan da buraya koyabilirim ama. Mesela altın, demir falan da bu madenler burada dursun. Kömür falan. Baksana bayağı bir yer sağlıyor yani bana. Şimdi.
Abi sizi bir yiyelim. Hepinizi bir yedim. Şimdi ben biraz altına fokuslanmak istiyorum. Altınım çok yok. Biraz altın kasayım. Ya aslında demir de lazım da ben biraz şu an bir para basıp biraz bir şey yapmam lazım. Şöyle para basıp yeni adalar satın almam lazım. Belki güzel bir şey çıkar. Şimdi o sırada biraz da dur yarım. Sen yap. Sen yap. Abi şu an burada bir 100-120 lira bir şey civarı bir şey var. Altın. Buradan da bir yandan da altın külçelerini yapayım. Dur ya, burada sonsuz mu yapsak? Nasıl yapsak? Ya dur. Siz bir gelin. Dur, sizleri de alalım. Balıklar. Gel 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 gel. Oo, al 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 al. 50 balık tut. Başarımını aldık. Bu ne lan? Değişik bir şey verdi, dur. Oğlum burası da ne ağaç alanmış. Dur bakıyorum. Ama dur. Üf. Lan ben buraya niye giremiyorum? Heh, gir. Verdiği şey neymiş bakalım. Vücut verdi. Balık. Balıkla oynayalım o zaman biraz. Almışız o kadar. Buna bak. Ne veriyor? Fötr şapka olsun. Tamam. Böyle iyiyiz. Biraz da böyle oynayalım. Her şeyi deneyelim. Deneye deneye. Abi sen yarısını işle. Sen hepsini kalanı işle. Şöyle. Siz yapın bakalım. Abi şu an amacım bak, en ucuzu hangisi biliyor musun? En ucuzu hangisi? Bu 350, bu pahalı. 280. Burada 270'lik. Abi şu 270'liği alalım. Bu ucuzmuş. Alabiliriz çünkü. 48 para. Tam çok az kaldı ya. Biraz da balık pişireyim hemen. Altın lazım, altın. Gel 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 gel. Altın hiç yok. Hadi hadi. Şu mahzenin tarifini de kaldırayım sağ üstten.
Tarifi kaldır ha. Hemen altın. Dur, gördüm orada biraz. Kaç altınım var? Bana şu anda bir 14 çiğ altın falan lazım. İşte. Neymiş? Şu altın cevheri lazım. 15 tane falan. Şu iki tanesiyle bir külçe yapılıyor. Sonra iki tanesiyle bir külçe yapıyor. Bir külçeyle de 12 para yapılıyor. O yüzden mükemmel matematiğimle hemen max max max, tamam, 6 tane var. Tam yetiyor ya, her türlü yetiyor. Biraz balık yiyelim. Yetiyor değil mi? Yanlış hesaplamadım. Tamam yetiyor ya. Bir 5 külçe falan olsa yetiyor zaten. Evet, al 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 al. Tam 6 külçe. Kesin yeter. Bak yarısını basıyorum. Maxlayalım. Şöyle 6 tane. Temizinden. Şunu alalım. Seni de al. Ve 271 para. İşte 283 alabiliyoruz. Tamam. Şimdi şurayı alıyorum. Burayı da alabilirim ama ben burayı alacağım. Çünkü öyle. Ve o değişik bir yer geldi ha. Şimdi burası geldiğine göre burayı çözmemiz lazım. Ha ben normalde bunları çözeceğim zaman YouTube'dan bakıyorum. Şimdi dürüst olayım. Hiç kendim çözmekle uğraşmıyorum. Çoğunlukla. Ama videoda izleye birazcık çözmeye çalışacağım. Şöyle seni indirelim. Abi kaydediyor değil mi? Bakayım da bir. Tam kaydediyor. Allah. Hemen bir orada bir OBS reveal oldu bir tık. Neyse. Bir şey olmaz. Yabancı değilsiniz. Abi bu ne yapıyorduk bunlara? E mi basılıyordu? Bunun bir şifresi var. Şöyle şöyle. Şöyle olmadı. Ha bu nasıl ya? Şu bir dakika. Yukarı, aşağı, çapraz, aşağıydı galiba. Çapraz, aşağı, lanet olsun. Bir dakika, şuralara bir yol yapalım da hızlı geçebilelim. Şöyle.
Şimdi sana bastım. Sana bastım. Sana lan. Sana bastım. Sana bastım, olmadı. Şu. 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 Ve bir bu oldu. Lanet olsun. Bu. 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 Ve bu. O zaman daire yöntemini deniyoruz. Şöyle. Nasıl ya? Nasıl olabilir öyle bir şey? Büyük ihtimal yine en son YouTube'dan bakacağım ama. Neyse. Şöyle. Şuna bastım. Ben bunu denemiştim galiba. Neyse bak, o zaman ilk bu olsun. Biraz balık yiyelim. İlk bu olsun. Aşağı olsun. İlk buydu galiba. Bu. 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 Bir de bunun şifre asla değişmiyor. Herkes de aynı. Öyle bir şey de var. Ha, ilk bu. Sonra bir dakika, bu şekillerin bir manası olabilir mi diyorum ama hiç sanmıyorum ya. Aslında aklıma bir şey geliyor ama. Bir dakika, bir sıfırlayalım. Şimdi bak şöyle bir şey olur mu bak. Bu. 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 Vallahi bu. Oha, ciddi misin? İlk defa kendim çözdüm lan. Oha. Bak nasıl yaptım biliyor musun? Şunu bir fullleyelim. Bak nasıl yaptım biliyor musun? Bu ilk başta şöyle tek bir çizgi. Sonra bu gelişiyor. H şeklinde bir şey oluyor. Sonra daha da gelişiyor, öyle Minecraft'taki Wither'a benzer bir şey oluyor. Sonra daha da büyüyünce bu tarz bir böcek gibi bir şey oluyor. Abi ciddi misin? Hiç inanmıyordum biliyor musun? Şu an ulan bir mutlu oldum ha. Bir durduk yere bir mutluluk geldi. <laughs> Dur, anahtar için kaç altın lazım? 2 yuh. Abicim 2 altınla neler yapılır? Of, bu yosunlar ne gereksiz bir şey ya. Şöyle.
Seni alalım. Şimdi şuradan bir altın külçesi hiç yapamıyorum ya. Hiç altınım yok mu? Abi bana bir 3 tane hızlısından altın lazım. Çiğ altın ama saf. Şu yukarıda, ah, tamam, burada bir tane var. Bundan kaç tane çıkar? 3 tane çıkar mı bundan? Vallahi çıktı. Adamsın. Hemen sen bir tane yap. Sen bir tane yap. Temizinden. Anahtarımızı yapalım. Abi al, anahtar da ne yavaş bir şey. Neyse. O sırada yalnız bayağı iyi çözdüm ha. Ben normalde bunları hep YouTube'dan bakıyordum çünkü. Ulan şimdi bununla mı uğraşacağız diye. İyiymiş. Aa, Yakut çıktı lan. İyi. Ha, hemen anahtar geldi. Şimdi hemen şu anahtarla sandığımızı açtık. Ne veriyor? Oo, silindir şapka. Paralar artık %50 daha değerli. Nasıl yani? Şimdi ben bir tane para yaptığım zaman 24 para mı verecek bana? Deneyelim. Sen bir gel. Heh. Senin bir tane altın külçesi hızlısından bir yapalım ama. Hemen. Alamadım mı lan altını? Ha. Parayı hızlı bir yapalım. Şimdi 24 para mı verecek bana? Yo, 12 verdi. Ha yok, alınca 20, ne yap? Benim param 27 idi. 12 para. Ha 28, artık 18 veriyor. Tamam. Lan benim de nasıl, ne kadar kötü bir matematiğim var ya. Abi 20 <laughs> neyse. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.